Rüyada burs kazanmak aile hayatında çok güzel gelişmeler yaşayacağına, kişinin her türlü zenginliğine, iş hayatında yükselmeye ve makam elde etmeye, sıkıntılardan kurtulmaya, insanları hak yoluna çağıracağına, toplum hayatına katkılarda bulunacağına delalet ettiği söylenir. Rüya Tabirleri kitabına göre rüyayı gören kimsenin çok büyük mutluluklar yaşanacağına, iş yerindeki performansının artması için izlenen bir yolun çok iyi sonuçlar vereceğine, içinde uht olarak herhangi bir konunun kalmayacağına, ettiği duaların Allah katında karşılık bulacağına, çok doğru adımlar atılarak aile hayatına renk getirileceğine, sevdiği kişilerin sıkıntılarına derman olacak adımlar atacağına alamet ettiği söylenir. Rüyada burs kazanmak iş hayatında çok kar edileceğine, işlerinin açılmasıyla birlikte elinin darlıktan ve yokluktan kurtulacağına, büyük kazanç elde edeceğine, kendisini çok iyi tanıtarak ve yeteneklerini ortaya dökerek dikkat çekeceğine ve çok büyük bir firmadan iş teklifi alacağına, yeni bir kazanç kapısı bulunacağına, epey bir süreden beri inişli çıkışlı seyreden işlerin düzene gireceğine, elinin bolluk göreceğine işaret etmektedir. Rüya yorumuna göre rüyayı gören kişinin can ciğer dost olduğu birisinin çok daha iyi işler yapıp insanlar arasında saygı görmesine vesile olacağına, hayal ettiği gibi bir yaşama kavuşacağına, zararlı bir alışkanlığın bırakılacağına, hiçbir önemli ve ciddi sorunu olmayacağına, rızkının da çoğalacağına, kendisini ailesine vereceğine alamet eder. Rüyada burs kazanmak ihtiyaç sahiplerine yardım etme konusunda bazı yardım kuruluşlarıyla ortak hareket edileceğine, rahatlayacağına, hafifleyeceğine, huzurlu bir yaşantıya başlanacağına, maddi açıdan iyi bir işe girileceğine, maddi sıkıntılarının ortadan kalkacağına ve yüzünün güleceğine, zararların telafi edileceğine işarettir. Rüyanın açıklamasına göre rüya sahibi kimsenin hasret çekenlerin kavuşacağına, alınacak yardım ve destek sayesinde çözüme kavuşulacağına, dua alacağına, yakın zamanda menfaatinize olacak hayırlı olaylara, verdiği vaatleri yerine getireceğine, beden ve ruh sağlığının yerinde olacağına delalet ettiği söylenir.